yirmi dört tayfa Ö S Y M bu yıl ikinci geç başvuru hakkı verdi biliyorsunuz. Bir yönetmelik değişikliği yapılmıştı. E, yurt dışındaki üniversitelere sınavsız üniversite diye bir şey kalmadı. Y K S şartı getirildi. O yüzden ikinci geç başvuru hakkı tanındı. Başvuru bilgilerinde değişiklik yapılabiliyor başvurmuş olan adaylar. Nasıl değişiklik? Ne gibi değişiklik hocam? Aday işlemleri sayfanıza girdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar, e, başvurularım tercihlerim sekmesi var. Bakın şurada solda. Başvurularım tercihlerime, e, tıkladığınızda karşınıza, e, M S Ü Y K S iki bin yirmi dört Y K S başvuru diye bir buton var. Bakın o butona tıklıyoruz. O butona tıkladık. Daha sonra karşımıza bu ekran çıkacak. Başvuru kayıt görüntüle, ödeme bilgileri, başvuru bilgilerini güncelle. Başvuru bilgilerini güncelleye bastıktan sonra eğer değişiklik yapacak iseniz, değişiklik yapacak iseniz burada neler çıkacak? İlk başta kimlik bilgileriniz, adres, iletişim bilgileri, eğitim bilgileri, sınava ilişkin bilgiler, oturum seçilim, sağlık, ön izleme. Burada iki yerde değişiklik yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta, e, üç yerde. Adres, iletişim. Eğer adres bilgilerinizde bir değişiklik var ise onu değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde telefon bilgilerinizde. E, veya sınava ilişkin bilgiler. İşte sınava ilişkin bilgilerde bunlar var sevgili arkadaşlar. Nedir onlar? Öğrenim durumu ve kodu. Bir yanlışlık yaptıysanız değiştirebilirsiniz. Sınav merkezi tercihlerinizi değiştirebilirsiniz. Ee, yine din kültürü testinde hata yapan arkadaşlar var. Almadığımı seçenler var. Ee, bunlar yine aynı şekilde değişiklik yapabilir. Yabancı dili seçmiyoruz eğer Y D T'ye girmeyeceksek. Ee, bunları değiştirebiliriz. Başka ne değiştirebiliriz? Ee, oturum seçimi eğer A Y T'yi seçmediysek ama şu an girmek istiyorsak A Y T'yi seçip ücretini ödeyerek A Y T'ye de katılabiliyoruz. Ee, İstanbul için özel bir durum var. Biliyorsunuzdur, bilmeyen çok, bununla ilgili çok soru gelmişti. Her iki tercihe de İstanbul'u yazabilmek için e, hem İstanbul'da ikamet etmek hem de e, liseyi İstanbul'daki bir okulda bitirmiş olmak gerekiyor. E, bu durumda olmayanlar sadece tercihlerinden birisini İstanbul yazabilirler. Ne yaparak? Adres, iletişim bilgilerini, adresini İstanbul göstererek sadece bir tercihi İstanbul'u yazabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Ee, bunun dışında sizlerin soruları varsa yorumlara bekliyorum. Yarın akşam yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Ee, yirmi sekiz Mart yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Ee, son bir fırsat, değişiklik yapmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.